Dün gece rüyamda girdim ihrama, ardıma bakmadan düştüm yollara. Alın beni güvercinler, uçurun sevdama. Alın beni turnalar, götürün Ravzaya. Kara tren Medine'ye doğru gidiyor. Dumanını savurup lebbeyk Allah'ım diyor. Medine'nin dağları selam ile karşılıyor. Yeşil kubbe görünüyor, gözüm yaşla doluyor. Dinmiyor hasretim, gönlümde sensin. Alemlerin efendisi senin misafirin. Dinmiyor hasretim, gönlümde sensin. Düşlerimden, gözlerimden damlayan sensin. Kalkıyor bak kervan, burada kalamam. Alın beni götürün, onsuz olamam. Kara tren Medine'ye doğru gidiyor. Dumanını savurup lebbeyk Allah'ım diyor. Medine'nin dağları selam ile karşılıyor. Yeşil kubbe görünüyor, gözüm yaşla doluyor. Dinmiyor hasretim, gönlümde sensin. <clears throat> Alemlerin efendisi senin misafirin. Dinmiyor hasretim, gönlümde sensin. Düşlerimden, gözlerimden damlayan sensin. Kara tren Medine'ye doğru gidiyor. Dumanını savurup lebbeyk Allah'ım diyor.